Yeni videoya hoş geldiniz. Yeni bir gündem, yeni bir Fenerbahçe haberleri ve yeni bir spor gündemi videosu şimdi sizlerle. Bildiğiniz gibi dün Galatasaray Beşiktaş derbisi vardı ve Galatasaray evinde Beşiktaş'ı 2-1 mağlup etti. Derbiyi gündemi oynanan oyun ya da atılan goller olmadı. Daha çok hattamın, yani hakemin yaptığı hatalar, hatalı kararları ve vermediği kart veya penaltılar gündeme oturmuştu. Hangi programa baksak, hangi gazetenin derbiyle ilgili yazılarına baksak, ne yazık ki ama ne yazık ki sürekli hakem ve hakemlerin kararları çıktı ortaya. Yani hakemlerin kararları, hakemin vermediği kartlar, vermediği penaltılar futbolun önüne geçti. Tabii ki bizim konumuz bu değil ama ne yazık ki Türkiye'de böyle bir çaresiz bir durum var. Bildiğiniz gibi hakemlerin tutarsız kararları, tutarsız pozisyonlarda verdiği kartlar ne yazık ki bu şekilde futbolun önüne geçiyor. Hacı Osmanoğlu da ilk başkanlık döneminde, yani seçim zamanında bunun önüne geçeceği ve adaletli bir futbol olacağı için, yani olması için elinden geleceğini, yani yapacağını söylemişti. Fakat ne yazık ki Hacı Osmanoğlu da bu konuya bir çözüm bulamadı galiba. Çünkü hiçbir şey değişmedi. Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ama ne yazık ki dediğim gibi derbinin önüne hakemin kararları, maalesef futbolu değil hakemler konuşuldu. Olay böyle bitti. Evet, Cimbom 3-0, pardon, Cimbom yani Galatasaray derbiyi 2-1 kazandı. Yapacak bir şey yok. Biz Fenerbahçe'yiz. Biz kendi takımımızla ilgili konuşacağız. Arada gündemle ilgili bilgiler de vermeye çalışıyorum. Umarım bir faydası olur. Tabii ki hakemlerin verdiği kararlardan iyi bir şeyler konuşabilirsek.
Bugünkü <clears throat> videomuzun konuları içerisinde Mourinho bildiğiniz gibi Beşiktaş Galatasaray maçı hakkında bir açıklama yapmıştı ve o maçta futbol değil hakemler konuşuldu dedi ve çok da olayın üstüne gitmek istemediğini, artık çok fazla değişen bir şey olmadığını, hakemlerin bu tutarsızlığı falan hep devam ettiğini, değişmediğini, değişmeye de galiba niyetleri yok tarzında bir açıklama yapmıştı. Sabah antrenmanında oyuncularıyla bir araya gelen Mourinho, oyuncularıyla bir araya gelen Jose Mourinho oyuncularla bir toplantı yapıyor ve toplantıda hakemlerle ilgili ve yaptığı oyuncu değişiklikleri hakkında oyuncularını bilgilendirdi. Oyuncularının kendisine küsmemesi ve takıma ne kadar faydalı olabilecekleri durumu gözetecek şekilde kendilerini hazır hale getirmeleri için sürekli çalışmalarını istemiş. Yani bu toplantı biraz Trabzon maçı öncesi bir hazırlık gibi bir şeydi galiba. Sonra derbide yaşanan bu hakem talihsizlikleri Mourinho'nun kafasının bir köşesinde kaldığı için ve sürekli hakemlerin hatalarına maruz kaldığı için Trabzonspor maçı için de oyuncularına bir şey aktarırken dipnot geçmiş. Nasıl bir dipnot geçmiş? Demiş ki bundan önceki süreçlerde Trabzon-Fenerbahçe maçlarına sürekli olaylar çıkmış. Bu olayların önüne hakemler geçememiş. Hakemler de bu durumları önüne geçemediği için hakemlere dikkat edin demiş. Yani pozisyonlara dikkat edin, kartlara dikkat edin, kart yememeye özen gösterin, sadece futbolunuzu oynamaya çalışın demiş. Çünkü hakemler sürekli Fenerbahçeli taraftarı, oyuncuları, yönetimi yıpratma peşinde. Jose Mourinho da bunun farkında ve bu tür şeylerin, bu tür talihsizliklerin olmaması için hele ki Trabzonspor gibi bir deplasmanda bir oyuncu eksik oynamamak için oyuncularını şimdiden uyarmış.
Oyuncuları da bu anlattığı şeylere riayet ederek daha dikkatli olacaklarını, daha sağlam yere basacaklarını ve hiçbir şekilde tribün artı oyuncuların galyanına gelmeyeceklerine dair Mourinho'ya söz vermişler. 2-3 gün hatta son bir haftadır Osayi Samuel ve İrfan Can Kahveci sürekli 11'de oynasın. Sürekli kadroya girsinler. Takımın onlara ihtiyacı var tarzında topu ileriye taşıma, pas yapma, artı orta yapma gibi durumlar için Osayi ve İrfan'ın ilk 11'de olması gerektiğini söylemiştik. Ve son maçta ikisi de ilk 11'deydi ve İrfan Can çok güzel Osayi ve İrfan'dan yani ilk 11 oyuncusu olduğunu gösterdiler. Çok da faydalı oynadılar. Jose Mourinho büyük büyük bir ihtimalle, yani eğer çok farklı bir şey çıkmasa bu 11 ile Trabzon'da da sahada olmasını bekliyorum. Osayi'nin bir rahatsızlığı olmasa büyük ihtimalle Jose Mourinho bu kadroyla Trabzon'da 11 çıkacak. Bir de tabii ki transfer dönemi yaklaşıyor. Ocak ayı için Jose Mourinho, yani aldığımız bilgilere göre Jose Mourinho Mario Branco'ya bir liste vermiş ve hem kadroda olan oyuncuların arasında bazılarının gitmesi hem de onların yerini doldurmak için yeni, çok affedersiniz, yeni oyuncuların alması için bir liste vermiş. Listede tabii ki olan isimleri pek bilmiyoruz ama birinci önceliği, yani üstüne basarak önce İrfan ve Osayi meselesinin bir şekilde çözülüp ya imzalar atılacak ya da artık yani olmuyor, bu olayı burada kapatalım tarzında bir plan yapılacak. Yani artık bu konuda netleştirilelim tarzında bir açıklama yapmış. Mario Branco ile böyle görüşmüş. Bir ikincisi ise bildiğiniz gibi Fenerbahçe'nin son zamanlarda Szymański ve Tadic çok fazla takıma katkı sağlayamadığı için biraz ikinci planda kaldılar ve Szymański'nin yerine Dzeko'yu ilk 11'de, yani çift forvet, ikili forvet çıktı ve İrfan'ın yerine, Tadic'in yerine de İrfan'ı sahada gördük. Tabii ki Jose Mourinho yani kendimce düşündüğüm kadarıyla Trabzon maçına çift forvet çıkmayacak. Ama En-Nesyri'nin bence Trabzon maçında yine ilk 11 başlayacağını düşünüyorum. Ama kadroda nasıl değişiklikler olabilir? Biz bunun üstünde küçük bir bilgi vereyim ben size arkadaşlar. Yani yaptığımız görüşmeler sonucunda kalede Livakovic, dediğim gibi eğer Osayi Samuel'de bir sıkıntı yoksa sağda Osayi, solda Kostic, ortada Becao ve Djiku. Kale ve savunmayı söyledik. Tabii ki gönül ister İsmail sürekli 11 çıksın ama Trabzon maçında Fred tekrar 11'e geri dönecek. Ve Amrabat. Yani bir aksilik olmazsa böyle olacak. Dediğim gibi eğer farklı bir durum olmazsa İrfan Can'ın tekrar 11'de olmasını bekliyorum. Tabii ki solda ise sol önde Maximin. Hem çalımları hem hızı hem ileride oyuncu eksiltme bu Trabzon'da çok iyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Arkadaşlar dediğimiz gibi Nesri tekrar 11'de olmasını bekliyorum. Forvet'te Nesri. Şimdi 10 numaraya kimi alacak? Tadic mi? Szymański mi arkadaşlar? Çünkü bildiğiniz gibi hoca hiçbir şekilde Szymański'den vazgeçmiyor. Szymański'den çok memnun. Ne kadar asist ve gol katkısı sağlayamasa da Szymański'nin kadroda olmasını ısrarla üstünde duruyor. Sadece Bodrum maçında yedek kaldı ama Trabzon maçında Szymański'nin tekrar 11'de olmasını bekliyorum.
Şimdi kadroyu özet bir şekilde geçelim. Kalede Livakovic, sağda Osayi, solda Kostic, ortada savunmanın ortasında Beko ve Djiku. 6 numarada Fred, 8 numarada Amrabat, sağ önde İrfan Can, solda Maximin, 10 numarada Szymański ya da Tadic. %10 Tadic, %90 Szymański tabii ki. Forvet'te En-Nesyri. Nesyri'nin son iki maçta golü var. Fenerbahçe'ye geldiğinden beri 3 tane golü var. 3'ü de kafayla attı. Son zamanlarda bildiğiniz gibi arkadaşlar Fenerbahçe duran toplarda çok fazla gol bulamıyor. Free kick olsun, korner olsun. Hoca bunun üstünde çalıştığını düşünüyorum. İleriki zamanda bunların belirtileri çıkacaktır. Hem free kick hem duran top artı kornerlerden golleri göreceğiz yakın zamanda. Sonuç ne olur bilmiyorum Trabzon'da ama Jose Mourinho'nun Trabzon'da ya 3 puan ya 3 puan diyor. Hiçbir şekilde farklı bir şey düşünmüyor. Artık seri bir galibiyet almak istiyor. Umarım bizi üzmezler. Trabzon'da galibiyetle dönerler. Tabii ki daha yeni haftanın ilk günü ve önümüzde çok uzun günler var. Umarım galibiyetle döneriz. Arkadaşlar dediğim gibi Mourinho hakemlerden şikayetçi, hakemlerin adaletsiz davranışlarından, adaletsiz kararlarından çok şikayetçi. Bir maçta aynı pozisyona farklı bir karar verirken farklı bir maçta aynı pozisyona çok farklı bir karar verebiliyorlar. Mourinho'nun bir tane sözü vardı. Ben de o sözü tekrar dile getirmek istiyorum. Diyor, dünyanın en büyük takımı da olsan, amatörde olan bir takım da olsan, çok zengin bir kulüp de olsan, çok fakir bir kulüp de olsan, hakemlerin kararlarının şaşmaması gerekiyor. Hakemlerin adaleti bütün takımlara eşit olması gerekiyor. Sonuç ne olursa olsun, kulüp hangisi olursa olsun fark etmeksizin hakemlerin tarafsız maçlar yönetmesi, hiçbir şeyin etkisinden kalmadan o sahada doğru kararı vermesi gerektiğini söylüyor. Ben de bundan yanayım.
Özellikle Fenerbahçe'nin son yıllarda hakemlerden çektiğini kimse çekmemiştir ve Mourinho'ya bu anlatılmıştır büyük ihtimalle. Mourinho da zaten sahada görüyor ve bu durumun artık değişmesini, hakemlerin eşit, adaletli maçlar yönetmesini istiyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanalımızla ilgili düşüncelerinizi, sorularınızı yorum bölümünde bizlerle paylaşabilir. Bilgilerinizi, düşüncelerinizi oradan bize ulaştırabilirsiniz. Yeni bir yayında, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.